Herkese merhaba. Bugün sizlere son zamanlarda sık el yıkama ve artmış dezenfektan kullanımına bağlı polikliniğimizde sıkça karşılaştığımız el egzamalarından bahsetmek istiyorum. El egzamaları avuç içerisi, el sırtı, parmaklarda görülebilen ve çoğunlukla kaşıntılı bir hastalıktır. Hastalığın süresine bağlı olarak ellerde kızarıklık, su toplamaları, kabuklanma, soyulma, ellerde sertleşme ve çatlamalarla seyredebilir. Hastalığın oluşumunda hem genetik hem de çevresel faktörler önemli bir rol oynar. Genetik olarak atopik cilde sahip kişilerde el egzamalarını daha sıklıkla görmekteyiz. Hastalığın oluşmasında en önemli çevresel faktörler su, sabun, deterjan, kuru hava, kimyasal maddeler, plastik eldivenler, kişisel bakım ürünleri gibi maddeler olabilir. Özellikle sadece su teması bile, uzun süreli su teması bile hastalığın oluşmasında büyük bir etkendir. Bazı meslek grupları bu tarz çevresel faktörlere daha fazla maruz kalırlar. Örneğin inşaat işçileri, boya sektöründe çalışanlar, sağlık çalışanları, kuaförler, temizlik işçileri gibi kişiler daha fazla bu etkenlere maruz kalmaktadırlar. Hastalığın tedavisinde kortizonlu kremler temel tedavimizi oluşturur. İlerlemiş şiddetli hastalık durumunda bu ilaçları ağız yoluyla damar içi ya da kas içi olarak uygulayabilmekteyiz. Bu tedavilere yanıt alamadığımız durumlarda metotreksat, siklosporin, fototerapi tedavisi ya da pimekrolimus gibi bazı diğer tedavi seçeneklerini değerlendirmekteyiz. Hastalığın önlenmesi için öncelikle elleri sıcak ve soğuk su ile yıkamamamız gerekmektedir. Ilık su tercih etmeliyiz. Sıvı sabun yerine renksiz, kokusuz ve pH'ı cildimizle uyumlu olan katı sabunları tercih etmeliyiz. Özellikle her el yıkamadan sonra cildimizin kaybettiği nemini yerine koymamız için nemlendirici kullanmalıyız. Kimyasal maddelerin cilde nüfusunu azaltmak amacıyla bariyer kremler tercih edilebilir. Eğer uzun süreli su, kimyasal madde, deterjan teması olacaksa mutlaka pamuklu eldivenler, özellikle içi pamuklu eldivenler tercih edilmeli. Eğer mesleksel bir el egzaması düşünülüyorsa meslek değişikliği ya da bölüm değişikliği hastaya önerebilmekteyiz. Alerjik el egzamaları olduğu durumlarda alerjik maddeyi saptama yönelik deri yama testleri uygulanabilir. Eğer sorumlu ajan tespit edilirse bu ajandan uzak durulması önerilmektedir.